Ebru'cum var mı başka sorun?
Evet. Buğra Bey'e bir sorum olacaktı.
Evet.
Merhaba Buğra Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Buğra Bey, mimarlık okudunuz. Peki neden mesleğiniz değil de oyunculuk? Ya da tiyatroda sizi cezbeden ne oldu diyelim?
Yani aslında mimarlığı seviyorum ben. Ee, severek de okudum. Ee, mimarlık okurken ben tiyatro yapmaya başlamıştım. O dönem mezun işte o, o oluyordum.
Hmm.
Diplomamı aldım. Ee,
Baban da inşaat mühendisi.
evet, mühendis.
Değil mi?
O da tabii Ankara'ya, işte Ankara, Ankaralıyım.
Yani istiyor oğlu da mimar falan beraber çalışırız.
Ee, işte yanıma gel, işte hadi e, bir ofis falan açalım, mimarlık yap falan filan.
Tabii.
<laughs> Ondan sonra ben e, benim o zaman tiyatro yaparken e, işte açık tiyatrodaydım. Mağusa'nın e, bir özel tiyatrosu. Bizim genel sanat yönetmenimiz vardı, Mehmet Ulubatlı. O daha sonra tam ben mezun olduğum dönem e, Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları Müdürü oldu. E, gitme kal dedi, seni yetiştirmek istiyorum dedi. Onunla bir usta çırak ilişkimiz oldu. Ben de e, bazen hani hislerinle seçersin ya yolunu. Yani öyle tiyatroda daha iyi hani e, olacağımı hissettim. Bilmiyorum, hani öyle bir hissel bir durum. E, kaldım ondan sonra. Böyle oldu. Yani mimarlığı çok seviyorum ama.
Evet. Risk. Ee, Ebru var mı başka sorun diyeceğim ama artık herhalde yoktur gibi de geliyor.
Murat Bey'e de bir sorum olacak mümkünse.
Tabii hayırlısıyla buyurun. Evet.
Hı. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Ben deyim, sağ olun. Oyunculuk eğitimi aldınız. Ee, peki ilk tercih ettiğiniz tür ne olurdu?
Efendim?
Oyunculuk eğitimi aldı. İlkten televizyon ne oldu diyor.
Ha yok, hayır.
Hayır,
<laughs>
Bence de yani bence de çünkü oyunculuk eğitimi aldınız.
İlk tercih ettiğiniz tür ne olurdu?
İlk tercihiniz ne olurdu?
Oyuncu olarak mı yani?
Evet, yani ilk tercih ettiğiniz tür ne olurdu?
Oyunculuk eğitimi aldınız.
Rol mü?
İlk tercih ettiğiniz tür ne olurdu diyor.
Evet. Tür ne olurdu?
R var sonunda. Tür ne olurdu diyor.
Evet. <laughs>
Allah Allah.
Vallahi. Vallahi.
Onu telefondakini ona tercüme ediyorum. Arada kendime tercüme ediyorum. Yani yet, yetmiyor bir de onu tercüme ediyorum.
Vallahi ilk önce bir e, bir tane bulalım da kendimize oynayacak bir yer. Ondan sonra tercih etmesi kalsın diye düşünüyorum. Çünkü
Tabii buradan bütün yapımcılara, yönetmenlere de yönetmenlere de teklif gelmiyor mu?
Hayır hayır. E, geliyor geliyor.
Ya bırak gelmiyordur ya.
Vallahi geliyor ya.
Ya gelse böyle söylemezsin ya.
Ya yemin ediyorum geliyor.
Önce bir şey gelsin falan diye. Buradan bütün yapımcılara, yönetmenlere e, buradan seslenelim. Sevgili Murat Dalkılıç e, yayında ağlıyor. E, bayağı rol gelmiyor diye ağlıyor. Biz güveniyoruz. Kendisinin yapabileceğine güveniyoruz. Elimizdeki kameraları değiştirmeyin. Kafam koptu. Habire ne de tarafa konuşacağımı şaşırdım. E, kendisine güveniyoruz. İnşallah kendisini de en kısa zamanda Pepe olur, başka bir şey olur. Bir yerlerde görmek istiyoruz. E, Ebru'ya çok teşekkür ediyoruz. Çorlu'ya selamlar gönderiyoruz. Hocam ikinci parçayı yavaş yavaş alalım. Kolpa grubu az sonra bizlerle beraber olacak. Onları da hemen anons edeyim.
Hangi parça söyleyelim?
Ee, ikinci şarkı Lüzumsuz Savaş.
Lüzumsuz Savaş. Orada mı olacaksın, buraya gelecek misin?
Zeynep'i alabilir miyiz? Buraya gelsin tabii ki, değil mi? Buraya herhalde.
Bence buraya gel, seni bir görelim.
Evet.
Düet yapacaksınız. Düet öyle uzaktan uzaktan olmaz. Al mikrofonunu. Gel. Şuradan bir müsaade eder misiniz arkadaşlar? Evet. Gel bakalım. Evet.
Uhu.
O efektin anlamını alabilir miyim ya? Şimendifer, kömürle çalışıyor. O o anlamını biliyorsun değil mi? Daha sesini duymadıkları için sadece görüntüye, güzelliğine geliyor o oğullar. Gerçekten çok hoş bir hanımla beraber. İsim neydi?
Zeynep.
Zeynep'ciğim. Ne zamandır söylüyorsun?
Ee, Murat'la mı genel olarak mı?
Kendi kendine ne zamandan beri yani?
Bir buçuk senedir yaklaşık Murat'la çalışıyorum, evet.
Bir buçuk senede Murat. Harika. Albüm çıkartacak mısın Murat Zeynep'e?
Ee, evet. Kesinlikle. Çünkü ya o zaten e, kendi kendine çok e, acayip yerlere gelir ama e, bizle beraber çalışmasından biz mutluluk duyuyoruz bütün ekip arkadaşlarımızla beraber.
Evet, harika. O zaman bir alkış e, alalım sevgili Zeynep'e.
Ee, çok fazla bir şey de söylemek istemiyorum zaten.
Şarkı söyleyecek zaten her şey.
Evet, şarkıyı söyleyeceğiz zaten.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.